Erkeklerde göğüs büyüklüğü birkaç sebeple karşımıza çıkabiliyor. Bunlardan ilki bizim fizyolojik sebep dediğimiz ve hemen her erkekte gördüğümüz durumlardır. Özellikle bebeklik döneminde, ergenlik kısmında ve geç yaşlılık döneminde neredeyse tüm erkeklerin göğüslerinde bir miktar büyüme olur. Bebeklik ve ergenlik dönemindeki büyüklükler birkaç yıl sonra kendiliğinden geriler ve normalleşir. Geç yaşlılık döneminde ise bu genellikle sabit kalır. Bunun dışında çok kilolu erkeklerde göbek çevresi büyüklüğüyle orantılı olarak göğüslerde de büyüme görebiliyoruz. Ama bizim jinekomasti dediğimiz durumda kişinin fiziksel yapısı normal olmasına rağmen göğüslerinde büyüme vardır. Nadiren bu durum da hormonlara bağlı olabilir. Çeşitli hormonal bozukluklarda erkeklerde kadınlarınkine benzer meme gelişimi görülebilir. Fakat genel anlamda bunların büyük bir çoğunluğu yapısaldır ve genetik olarak bu şekilde kodlanmıştır. Böyle durumlarda da telafisi sadece ameliyatla mümkündür.